Merhaba arkadaşlar, benim adım Gülşah Büyükdeniz. Bugünkü videomda sizler e, sizlerle birlikte namaz nasıl bozulur, e, namazlarla ilgili bir konudan bahsedeceğiz. Şimdi, namaz, e, bizim beş vakit namazımız vardı. İnşallah unutmamışızdır. Unutmamamız için, yani aklımızda kalması için yine bir tekrar edelim isterseniz. Şimdi e, ilk namazımız e, sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı ve yatsı namazıdır. Arkadaşlar, arkadaşlar, e, mesela diyelim biz herhangi bir vakitin namazını kılıyoruz. Diyelim ki sabah namazını kılıyoruz. Ve etrafınızda e, şeytanlar var e, diyerek kendinizi böyle beyninizi, psikolojinizi bozuyorsunuz. E, mutlaka vardır ama Allah sizi, yani korkmayın, Allah sizi zaten koruma kalkanı içinde e, sizi korumuştur. Korun, asla korkmayın. Namazı bozan şeylerden biri yellenme. Yellenirseniz, e, yellenirseniz abdestiniz de bozulur, namazınız da bozulur. Yani namazınızı bozup abdestinizi alıp tekrar, yani baştan namazınızı kılacaksınız. E, şöyle diyorsunuz, e, mesela namazda e, namazda e, kaçıncı rekatta olduğumuzu ya da hangi duayı hangi yerde okuyacağımızı unuttuysak, unuttuysak sakın telaş etmeyin. Bildiğiniz yerden namaza devam edin. Allah o namazı sizin unuttuğunuzu görüyor zaten. O, o namazı kabul eder. Ama biraz da unutma, unutmayın yani, unutmayın. Sizler unutmayın. Biliyorsunuz e, biz bayanlar için secdeye giderken sizlere bir şey göstereceğim. Secdeye giderken dirseklerimiz ayaklarımızla böyle yerde, yerde parmaklarımız birleşik. Secdede gözümüz açık, burnumuz secdeye değiyor, alnımız burada. Anladınız mı? Gözler açık, eller böyle, başımız secdede, burnumuz secdenin ortasındadır. Ve ayak topuklarımız arkada birleşik olacaktır. Görüyorsunuzdur, görüyorsunuz. Ve e, şimdi sizlere bir bilgi vereceğim. Çok güzel bir bilgi. İlk, ilk, ilk namazımız sabah namazı değilmiş. Ben de yeni öğrendim dayımdan. İlk namaz e, öğle namazıymış. Ben de neden olduğunu bilmiyorum ama bir araştırırsam bulabilirim belki. Arkadaşlar e, biliyorsunuz bizim e, e, bizim ikindi namazımız var ve yatsı namazımız vardır. Bu iki namaz namazı beş vakit namazından iki namazlardan biridir. İki namazı yatsı namazı.
Bu, bunların ikinci rakın, ikinci rekatında hep Allahümme salli ile Allahümme barik okunur. Salli ile barik, yani kısacası salli ile barik okunur. Bunları okuruz orada. Sakın e, ama öbür e, üç, üç namazda da e, ne okuruz? Ettehiyyatı okuruz. Ettehiyyatı okuruz ikinci rekatta. En son rekatta yine e, dediğimiz gibi başka namaz e, dediğim gibi Allahümme salli ala mübarek Rabbena Rabbena file diyerek zaten bitiriyoruz namazlarımızı. E, ve e, biliyor musunuz orta namazı hangi namaz demekti? Orta namazı zaten bunu sizlere bilgilendirmemiştim. Orta namaz şu, şu namaz demek. Hem de beş vakit namazımızın içinde bulunuyor. Orta namaz Kur'an'da geçerence orta namazımız ikindi namazıdır. Orta namazımız ikindi namazıdır. Arkadaşlar namazda yerlenirsek, bir yerimiz kanadıysa abdestimizle namazımız bozulur. Ya da e, mesela e, mesela namaz kılarken böyle namaz kılarken böyle secdeye değil de böyle etrafına bakmak, bu yani namazınızı bozuyorsunuz. Her secdeyi değil de aklınızı başka yerlere takmak için bakıyorsunuz gibi. Öyle demek. Ama sakın bakmayın. Gözünüz hep secdede olsun. Nereye şey yaparsanız secdede. Gözler hep secdede. Gözler hep secdede. Biliyor musunuz? Demiştim. Gözler niye secdede açık diye sorarsanız, sorarsanız çünkü secde Allah'a en yakın olduğumuz yerlerden biridir. Ne e, Allah en mesela o namazı kıldığımız herhangi bir namazı, diyelim ki öğle namazını kılıyoruz. Çok kalpten, çok e, güzel, e, güzel böyle doğru, doğru bir namaz kıl, kılıyorsak ve çok kalpten böyle dünyayı unutuyorsak aklımızdan ve secdede gözlerimiz açıksa Allah'ı görme ihtimalimiz oluyor. Yani o kadar kalpten kırın, kılın ki e, böyle bir unutun dünyayı aklınızdan da namaza verin kendinizi. Daha da eğlenceli olsun. Çok eğlenceli oluyor. Bence siz de yapın bunları. Arkadaşlar bizim beş vakit namazımız var. Bunları yine sonra tekrar edelim. Yine tekrar edelim. Hadi bakalım. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı ve yatsı namazı. İnşallah aklımızda kalıyordur. Bir yere not edelim ki unutmayalım. Hoşça kalın.